İpek, şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum tatlım. Galiba hasta oldum.
Oh no!
Farkında mısın? Evimiz çok dağınık ve kirli. Ne yapacağım ben şimdi? Her yer darmadağınık. Bir fikrin var mı İpekciğim?
Evet.
Bu dağınık evi ne yapacağız şimdi biz? Hay Allah. Hastalandım da. Hiç kendimi iyi hissetmiyorum.
Buldum.
Neyi buldun İpek?
Bekle beni burada.
İpek'in aklına bir fikir geldi. Hay Allah. Ne düşündü acaba? <laughs> Nedir o İpek? Hasta hasta hiç güleceğim yoktu. Temizlik malzemelerimi aldım. Çok hızlısın canım bir anda. <laughs> Ne yapacaksın? Temizlik mi yapacaksın?
Açacağım.
Açacaksın ve temizlik yapacaksın. Hadi bakalım, belki o zamana kadar iyileşirim. Şöyle koltukları, yastıkları, sehpayı falan her yeri düzenle lütfen. Çok kirli görünüyor. Üstelik dağınık da kalmış evimiz. Hadi o zaman seni bekliyoruz. Evet arkadaşlar, İpek şu an temizlik yapmak için aldığı malzemeleri gösteriyor bize. Neler varmış içinde İpekciğim?
Wow!
Nedir o? Ha, onun öyle kırlentleri falan böyle havalandıracaksın galiba. Aa, süpürgesi de varmış. Çok iyi düşünmüşsün. Evimiz çok kirli şu anda. Bir de paspası. Onunla da birazdan mis gibi her yeri silersin. Oh İpekciğim, iyi ki varsın. Şu an evi temizleyeceksin. Çok mutlu oldum ben. Hadi başla o zaman.
Hayır.
<laughs> Ne oldu? Şöyle şuraları süpürmekle işe başlayabilirsin İpekciğim. Evet evet, aynen öyle. Çok tozlu görünüyorlar. Öyle öyle süpür tatlım. <laughs> Ne yapıyorsun İpekciğim? Onunla mobilyaları süpürme istersen. Sadece yerleri süpürmen gerekiyor. Oraların toz beziyle tozunu alırsın.
Oh no!
Evet, aynen. Öyle her yeri süpürmelisin. İpekciğim, ama galiba önce şu sehpaları bir yerine mi çekseydin? Böyle her şey orta yerde hiç iyi durmuyor. Sehpalarımızı yerine yerleştir. Sonra süpürmeye ve silmeye devam edersin. Ne yaptın? Bitti mi bütün evin süpürmesi? <laughs> Daha süpürmedin ki ama.
İyi, hadi bakalım öyle olsun. Şimdi de silmesi gerektiğini düşünüyor İpek. Biraz da evi silecek, bakalım nasıl başarabilecek mi bunu? Ay, mis gibi kokmaya başladı. İpek, şu aldığın temizlik malzemelerinin poşetlerini açsaydın önce çöpe bari. Her yerde çöp var daha. Olmaz ki böyle, bak poşeti. Öncelikle bence onu götürüp çöpe at ve gel. Evet biliyorum tatlım, çok müdahale ediyorum ama bazı şeyleri de doğru yapmalısın. <laughs> O çok büyük. Bence onu süpüremezsin İpekciğim. Onu derhal çöp kovasına götürmelisin. Hadi bakalım. Götür onu, çöpe at ve gel. İpek neredesin? Hala süpürme işlemi bitmedi mi? Ay ne kadar kirletmişiz meğerse evi. İpek her yeri süpürdü. İnce ince itinayla süpürdü. Tamam mı tatlım? Bitmedi mi hala? Hmm, halıyı da öyle süpürdün. Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun İpek? Evet, bence de şimdi birazcık yerleri silme zamanı. İpekciğim, koltukların kırlentleri böyle darmadağınık. İstersen önce bir onları düzenle, ne dersin? Hala böyle savaştan çıkmış gibi bu ev. Aa ne güzel. Temizlik setinin temizlik sopası da varmış İpekciğim. <laughs> Harikasın. İpek'in elinden hiçbir iş kaçmıyor. Her işi beceriyor. Bravo İpek sana. Tamam tamam, çok güzel oldu o kırlentler. Şimdi yerine yerleştirebilirsin İpekciğim. Hmm. Oh oh, mis gibi. Onun da mı üzerinde toz var? İyi hadi bakalım. Kaçsın bütün tozlar. İpek geliyor. Oh oh, ben de şöyle koltuğuma yaslanayım. Dinleneyim. İyileşivereyim. Tamam mı İpekciğim? <laughs> Ay tertemiz oldu o kırlent. Aferin sana İpek. Bak o kırlenti de kaldır. Hı. Öyle öyle, aynen öyle. Aferin, ellerine sağlık. Onu da yerleştirdin. Bravo sana İpekciğim.
Aynı işlevi koltukları da yapıyor İpek. Çok temizsin canım. Bravo sana İpek. Tatlım, bu koltuktaki kırlentler de böyle hmm, biraz fazla dağılmış sanırım. Hmm. Aferin. Onları da şöyle güzelce yerleştir. Aferin sana İpek. Bravo. Oh oh. Aferin İpekciğim. Koltuklar harika görünüyor. Ellerine sağlık. Sanki biraz da sehpanın silinmeye ihtiyacı var İpekciğim. Bakar mısın? Sehpa çok tozlu. Hadi onun da tozunu al. Şöyle bu küçük sehpaları da yerine yerleştir. Ben de biraz daha dinleneyim. Sanki biraz iyileşmeye başladım tatlım. Evet evet, aynen öyle, güzelce tozlarını al bakalım. Ay evet, bu da çok kirlenmiş İpekciğim. Hmm, ellerine sağlık. Oh oh oh, mis gibi oldu. İpek, biliyor musun? Sehpa da pırıl pırıl parlamaya başladı. Ay, ne güzel temizledin o sehpayı sen öyle. Hmm, aferin, bu işte bitti. İstersen şu sehpalarını da yerine yerleştir İpekçim böyle. Yerleri silmen zor olabilir. <laughs> Ne yapıyorsun İpek? İpek şu anda bütün kırlentleri temizliyor. Çok hoşuna gitti galiba onunla kırlentlere vurmak. Hı. Aferin sana. E tabi biraz daha tozlandı sanki. Sen kırlentleri temizlerken onları da temizlemen gerekecek şimdi İpekciğim. <laughs> Masanın altı da kirliymiş. Hadi o zaman oraları da temizle. Ardından da yerleri paspasladın mı, sildin mi bu iş tamamdır. Evet.
Aa, burası çok toplanmış.
Çok mu tozlanmış? Ay hemen siliver bari. Gitsin bütün o tozlar. Orası da mı tozlu? Ay meğer ne kadar tozluymuş bu ev İpekciğim. Her yer toz içindeymiş. Tamam mı? Temizlendi mi orası da?
Neyse,
Hı, senden de hiçbir şey kaçmıyor. Temizlik kovasının üstünde prenses resmi varmış. Evet, gerçekten öyleymiş İpekciğim. Tam prenseslere layık temizlik seti. Ay tamam tamam, sehpanın onunla toz alınmaz demiştim ben sana. So- sehpaları sildin ya İpek. Onunla daha süpürmene gerek yok. Tamam mı? Bitti mi işlem? Ay ben seni izlemekten çok yoruldum. Yeter, bence gayet güzel oldu. Bu kadar yeterli İpekciğim. Ellerine sağlık. Mis gibi oldu.
Temizlik bitti.
Harikasın İpekciğim. Bütün süpürge paspas toplanmış. Bravo sana. Şimdi ne zamanı?
Kahve.
Kahve zamanı mı? Yoksa sen bana kahvede mi pişireceksin? Hmm, bekliyorum o halde. Gelsin kahveler. Arkadaşlar heyecanla bekliyorum ve kahvem hazır. Ay, harikasın İpek'cim ya. Bir de bana kahve mi yaptın? Bravo sana. Ben de şimdi burada kahvemi keyifle içivereyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza da beğeni atmayı sakın unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İpekciğim senin de ellerine sağlık.